Merhabalar. Burada arkamızda duran yol kesen, kıyıyı kapatan duvar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani e, duvardan e, öte yani burası bir zindana dönüşmüş yani buradan e, ileriye geçiş e, hali kalmadı.
Buranın halka açılmasını isterim. Neden? Çünkü herkes gelsin bu çocuğuyla ya da eşiyle ya da tek başına balık tutsun ya da burada dinlenmesini isterim.
Her zaman buraya önüme bir set gibi geliyor. Hiç hoşuma gitmiyor. Sahil boyu yürümemiz lazım.
Kaldırılmasını istiyoruz. Kıyılar vatandaşındır. Şuraya havuz yapılmış. Peşkeş çekiliyor. Böyle kesmişler. Kafalarına göre insanları yönlendiriyorlar.
Merhaba, ben Evrim. İstanbul Karaköy'den herkese merhabalar. Şu anda Peninsula Otel'in hemen yanındayız. Bu arkamda gördüğünüz utanç abidesi duvarın olduğu yere daha önce gelmiştim, hatırlarsınız. Çünkü burası kıyıyı halkla kapatan, denizle vatandaşın arasına çekilmiş bir duvar. Adeta sınıfsal bir Berlin duvarı burası. Halkın denizle bağını kesen, bir avuç zümre için sahili kapatan bir düzen. Anayasamız çok açık arkadaşlar. Kıyılar halkındır, herkesindir. Ama burada halk yok. Burada yalnızca parası olan var. Çünkü bu kıyıdan yararlanabilmek için paranızın olması gerekiyor. Buranın bir bedeli var. Otelin gecelik fiyatı yaklaşık altmış dokuz bin lira. Sadece havuzu mu kullanmak istiyorsunuz? Hafta içi dokuz bin dört yüz on dört, hafta sonu on bin yedi yüz elli sekiz lira vermeniz lazım. Kur arttıkça rakamlar zaten uçuyorlar. Yani İstanbul'un ortasında halkın anayasal hakkı olan kıyıyı ancak binlerce lira ödeyerek kullanabiliyorsunuz. Otelin misafiri değilseniz bu kıyıya adım bile atamıyorsunuz. Denizi görmek, sahilden yürümek, bunlar zaten size yasak. Üstelik halka kapalı olan bu duvar yüzünden karşı tarafa geçmek istiyorsanız tam on iki dakika yürüyorsunuz, bir de üstüne üstlük X-ray'den geçiyorsunuz bir daha kıyıya erişebilmek için. İstanbul'un göbeğinde halkın denize erişimi hem parasal olarak hem de bariyerlerle gasp edilmiş durumda. Şimdi buradan ben bir kez daha soruyorum. Bu duvarın, bu yol kesen duvarın burada ne işi var? İstanbul'un kıyılarının İstanbul halkınındır. Kıyı işgaline derhal ama derhal son verin.